Herkese selam, ben Atakan. Bu videoda sizlere kart sistemini detaylı ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle bize gerekenler kartlar ve sigorta. Sigortayı loot yaparken sıklıkla görürsünüz. Yeşil kartı ise terk edilmiş kulübe, botlar, süpermarket, benzin istasyonu, hurdalık ve deniz fenerinden bulabilirsiniz. Yeşil kart ile mavi, mavi kart ile kırmızı kartı bulursunuz. Mavi kartı ayrıca karakoldaki otomattan da alabilirsiniz. Hadi geçelim loot alanlarındaki kart noktalarına. Küçük limanda bu iki katlı yapının içindeki elektrik kutusunu açmalı, sigortayı yerleştirmeli, sonra elektrik bağlantısını açmalısınız. Yeşil kapı üst kattadır. Yeşil kartı geçirip içindeki loot'u ve mavi kartı alabilirsiniz. Büyük limanda ise bu tek katlı yapının içindeki elektrik kutusuna sigortayı yerleştirmeli, yapının dışındaki kolu açmalısınız. Yeşil kapı ise biraz ilerisinde bulunuyor. Aynı şekilde yeşil kart ile kapıyı açıp loot'u ve mavi kartı alabilirsiniz. Uydu anteninde bu yapının içindeki elektrik kutusuna sigortayı yerleştirmeli, yapının arkasındaki kolu açmalısınız. İlerisinde bulunan buradaki yeşil kapıyı açıp mavi kart ile lootları alabilirsiniz. Kanalizasyon şebekesinde ise dönüştürücünün olduğu yapının içindeki elektrik kutusuna yine sigorta takıp elektrik bağlantısını açmalısınız. Sonrasında buradaki tünele girip ilerlediğinizde yeşil kapıdan kart ile geçip burayı ve sol tarafındaki bu alanı lootlayıp mavi kartı alabilirsiniz. Sadece yeşil kart yapmak için buradan güzel loot toplayabilirsiniz. Su arıtma tesisinin ortasındaki bu yapıda yeşil kart yapmak için kart kullanmanıza gerek yok. Buradaki vananın önünde E tuşuna basarak kapıyı açıp içine girebilirsiniz. Etrafı lootladıktan sonra üst katındaki elektrik kutusuna sigorta takıp bağlantıyı açarak uzun kırmızı olan dönüştürücünün bulunduğu yapının yan tarafındaki merdivenleri çıkarak bu mavi kapıyı mavi kart ile açabilir, lootları ve kırmızı kartınızı alabilirsiniz. Tren istasyonunda kule gibi gözüken bu gri yapının içindeki merdivenleri tırmanıp botu öldürdükten sonra buradaki bağlantıyı açmalısınız. Sonrasında iki katlı kırmızı yapıda bulunan iki botu öldürüp buradaki diğer bağlantıyı da açmalısınız.
Gri ve kırmızı karışık olan yapının içine girip birinci katındaki botu öldürmeli, elektrik kutusuna sigorta takıp son bağlantıyı da açmalısınız. Merdivenlerden ikinci kata çıkıp yeşil kartı yaparak lootları alabilir, üçüncü kata çıkarak mavi kartı yapabilir, buradaki masadan kırmızı kartı ve lootları alabilirsiniz. Çatıya çıkıp kırmızı yapıya atladığınızda ise 1-2 sandık daha bulabilirsiniz. Çeşitli cevher, yakıt ya da sandık vagonları var. Bunların doluluk oranları da vagonun içinde belli oluyor. Bir lokomotif ile bunları çekebilirsiniz. Bu vagonları tren istasyonunda buraya getirip yanındaki yeşil kart girişini yapar ve sigortayı takarsanız buradaki tuşlar ile vagonları ileri geri kontrol edebilir ve vagonların içindeki lootları toplayabilirsiniz. Sonrasında açığa çıkan sandıkları da alabilirsiniz. Enerji santraline geldi sıra. Gördüğünüz iki katlı yapının altındaki elektrik bağlantısını açmalısınız. Santralin diğer ucunda bulunan bu tekli yapıdaki diğer iki bağlantıyı da açıp ortadaki gri büyük yapıya gelmelisiniz. Buradaki yeşil kart ile girişi yapıp tekrar bir bağlantı açmalısınız. Etraftaki lootları toplayıp üst kata çıkmalısınız. Burada bulunan elektrik kutusuna sigorta takıp mavi kart girişini yapabilir, lootlar ile kırmızı kartı masadan alabilirsiniz. Havalimanında ise dönüştürücü ve rafinerinin bulunduğu büyük yapıdaki elektrik kutusuna sigorta takıp bağlantıyı açıyoruz. Daha sonra geldiğimiz yerden çıkarak tünele iniyoruz. Tünelde ilerleyip yeşil kart ile kapıyı açtığınızda içerideki botları öldürüp devam ettiğinizde mavi kart girişini göreceksiniz. Elektrik kutusuna sigorta takıp mavi kart girişini açabilirsiniz. İçeride yine bot bulunuyor. Temizledikten sonra lootlar ve kırmızı kartı alabilirsiniz. Arktik araştırma üssünde birçok bot bulunuyor. Bunları öldürdükten sonra ortadaki iki yapıda da mavi kart girişi bulunuyor. Sigorta kullanmadan buradaki mavi kapıları açabilirsiniz. Birisinde lootlar var ve lootların bulunduğu alanda kırmızı kartı bulabilirken diğer mavi kart girişinde kar motorunu bulabilirsiniz.
Fırlatma sahasında 3 yuvarlak yapının yanındaki iki katlı küçük yapıda yeşil kart ile giriş yapıyoruz. İçerideki elektrik kutusuna sigorta takıp bağlantıyı açıyoruz ve gri binaya ilerliyoruz. Gri yapıda iki mavi vagonun bulunduğu alandaki kapıdan giriyor. Buradaki elektrik kutusuna sigorta takıyoruz. İki bağlantıyı da açıyoruz. Kapıdan çıkıp sola dönerek büyük gri yapıya baktığımızda kırmızı kart girişli çift kapıyı göreceksiniz. Kırmızı kart ile buradan içeri giriyor ve içerideki botları temizliyoruz. Ortadaki merdivenleri tırmanıp bu şekilde devam ediyoruz. Asansöre binip E tuşu ile üst kata çıkıyoruz. İlerleyip diğer kapıdan girerek merdivenlerle çatıya çıkıyoruz. Buradaki botları öldürdükten sonra lootları toplayabilirsiniz. Askeri tünelde bir sürü botu temizlemeniz gerekecek. İçeri girip bu botları temizledikten sonra sağ tarafta bulunan kapıdan girip sigortayı takarak elektrik bağlantısını açmalısınız. Sonrasında geldiğiniz kapıdan çıkıp sol tarafa doğru botları temizleyerek devam ediyorsunuz. Buradaki yeşil kapıyı yeşil kart ile açıyoruz. Botları temizleyip burada da bulunan elektrik bağlantısını açıyoruz. Ve tünelde botları temizleyerek ilerlemeye devam ediyoruz. İlerlediğinizde sağda mavi kapıyı göreceksiniz. Mavi kart ile giriş yapıp buradaki botu da temizledikten sonra bağlantıyı açarak kırmızı kart ile kapıyı açıyoruz. İçeride yine çokça bot bulunuyor. Bunları temizliyoruz ve lootları topluyoruz. Buradaki kapıyı açarak yine botları temizliyor ve askeri tünelden bu şekilde çıkış yapabiliyoruz. Sırada denizaltı var. Burada da çokça bot temizlemelisiniz ve birden fazla yeşil, mavi ve kırmızı kart kullanıyorsunuz. İçerisi karışık olduğu için tarif etmesi zor. Bu yüzden bu kısmı izleyerek yapmaya çalışabilirsiniz. Gerçekten yorucu bir video oldu benim için. Bu yüzden beğenip abone olursanız sevinirim. Gözümden kaçan kart noktalarını ya da öneri istek videoları yorumda belirtirseniz sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.